Merhabalar. Hello Neighbor final bölümündeyiz. Final bölümünü daha önceden de çekmiştik. Ama tekrar niteliğinde çektik. Dayı, dev dayı, dev dayı olmuşsun, dev dayı olmuşsun ya da biz küçücük olmuşuz. Biz küçücük bir karınca gibiyiz. Şimdi bıyıklara bakar mısın ya, kocaman. Çok korkunçsun. Hey. Evi başımıza yıktın. Evi başımıza yıktın ama sen dur. Biz sana neler yapacağız biliyor musun sen? Evet. Çocuklar, gençler ve hep genç kalanlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemeyin, ihmal etmeyin. Esirgememeyi ihmal etmeyin. Esirgemeyi değil. <laughs> Ay biraz tuhaf bir anlatım oldu. Bu arada ben bu tuşu şimdi kaldıracağım, tamam mı? Bu tuş düğme kalktığında arkada bir ekmek kızartma makinesi var. Onu aktif edecek. Şimdi ben kim bilir kaçıncı atışta başaracağım. Çünkü bunu yapması gerçekten zor. Fırlattım bismillah diyerek. Bakalım olacak mı? Oo, oldu vallahi, ilk atışta oldu. Süper, süper. Sizler de kaçıncı atışta başarıyorsunuz? Bunu neler oluyor? Niye başa aldı beni? Her neyse. Tamam, biz şey yaptık onu zaten. Aktif ettik. Ne olduysa başa döndü, anlamadım. Her neyse biz devam edelim. Kaçıncı atışta başardığınızı bir yorumlara yazın arkadaşlar. Bir bakalım neler, kimler nasıl deneyimlemiş görelim. Yukarı çıkacağız. Burada ekmek kızartma makinesinin üstüne atlamamız lazım. Evet, iki kere atladık mı? Hop. Evet. O yüzden anahtar görevlerini 3. bölümdeyken anahtar görevlerini tamamlamıştık ki onlar çok önemli. Burada çift atlamada çok elzem. Bu arada buradaki tuşu bu düğmeyi kaldırdığımızda şurada bir asansör var. O gelecek, hareket edecek. Oraya atlamamız lazım. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Yetişmem lazım. Hop, evet, çok güzel, tamam. Şimdi asansöre çıktık, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Yukarıda bir bölüm var. O bölümde şemsiyeleri alacağız. Daha doğrusu bir tane şemsiye alacağız da yani bir sürü şemsiye var. Ve biz bir tane şemsiye alacağız ve oyunun geri kalanına şemsiye ile devam edeceğiz. Şimdi burada küçüğüz biz, çok küçüğüz. Bizim dayının sırtındaki eve çıkmamız lazım. O evde final bölümünü sonlandıracağız. Şimdi bu kutuyu aldık. Şuradaki cama fırlattık. Diyelim kutu yok mu elimizde? Şuradaki malzemelerden birini de alıp kırabiliriz camı. Burada tuş var. Bu tuşa bastığımızda şu yukarıdan şemsiyeler dökülmeye başlayacak ama biz de aşağı düşeceğiz aynı zamanda. Ben şuraya çıkıp şemsiyeleri Yani ben bir şey yapıyordum ama oyun donuyordu. Sanırım sistemi <laughs> şaşırtıyordum. Buranın üstüne çıkıyordum. Ben anlatayım en iyisi. Ama sistemi dondurmayacağım bu sefer. Bunu açıp kapatıyordum. Böyle olunca şemsiyeler buraya dökülüyordu ve ben şemsiyeyi öyle alıp aşağıya şemsiyeyle inmek istiyordum. Ama öyle yaptığımda oyun donuyor. O yüzden sadece basacağım, şemsiyelerin dökülmesini bekleyeceğim. Tekrar kapatmayacağım yani. Onlarla beraber ben de atlıyorum aşağıya ve muhtemelen zaten öleceğim. Evet. Tamam. Şemsiyeler oraya düştü. Bakın hatta bir tanesi burada. Hemen alalım. Şemsiyemizi alalım. Sonra devam edelim. Buradan aslında şurada tren bölümü var. Orayı aktif edelim önce. Trenin şuradaki evi yıkması lazım. Burada da şu şekilde atlaya atlaya gideceğiz. Küçük olduğumuz için biraz zorlanıyoruz aslında. Evet. Şimdi. Evet ben çift atlamalıydım aslında. Neyse buraları hop. Buraları muhtemelen hızlı geçmem gerekebilir. Geçelim şöyle. Bakayım çok zorlanacak mıyım? Evet, Hello Neighbor'ı bu şekilde finale götüreceğiz. Geldik. Bakın burada bir kırmızı düğme var. Bu düğmeye bastığımızda bassana, bastık mı? Basmadık. Daha tren hareket etmiyor. Niye basamıyorum? Heh, bastım. Şimdi bakın şurada tren hareket ediyor. O tren gelecek, şuradaki evi yıkacak. Biz de ne yapacağız? Gideceğiz, o evin içinde almamız gereken eşyalar var. O yüzden de şemsiye bize gerekiyor yukarı gitmek için. Şemsiye gerekiyor. Yine ekmek kızartma makinesine atlamamız lazım. Buradan buraya atlayamıyor muyuz acaba ya? Dur bir. Şöyle bir deneyeyim mi? Bakayım. Kablonun üstüne çıkamıyorum ki. Olsaydı iyi olurdu. Bak şöyle. Bakayım. Yok, olmuyor. Neyse tamam. O zaman biz bildiğimiz yoldan devam ediyoruz. En iyi yol bildiğin yoldur demişler. Şimdi bu şekilde tekrar çıkıyorum ben. Şimdi bakalım. Burada da bir şemsiye var ama bizim bir tane var. Fazladan almaya gerek yok. Ekmek kızartma makinesinin içine tekrar atladık. Şemsiyeyi aldık elimize. O bizi atacak yukarıya. Yukarıdayken şemsiyeyi açıyoruz. Ve şemsiyeyle yavaş yavaş ilerliyoruz. O gördüğünüz eve gireceğiz. Tren oraya çarptı ve orayı kırdı. Kırılınca da bizim için giriş imkanı oluştu. İçeriye girmemiz için bir Kapı gibi düşünün. Tren de orada gördüğünüz gibi. Biz küçücüğüz. Ev kocaman. Buradan atlasam hemen ölüyorum. O yüzden kendi kendine inmeyi bekleyeceğim. İnecek şimdi. Hop indim. Şemsiyemi kapattım. Şurada mum almam lazım. Mum lazım bize. Ben her ihtimale karşı iki tane alıyorum. Bir tane de yeter. Şimdi şemsiyemi alıp tekrar şemsiyemi açtım. Bakın dayımızın önünde bir tane füze var. O füzeye fırlatmamız lazım. Bizim dayımız çökmeli çünkü o füzeyle. Çökecek ki biz onu daha da çökertelim. Çökertelim ki sırtındaki eve girebilelim. Şimdi mumu aldık. Ateşleyeceğiz şimdi. Bismillah. Evet. Tamam. Şimdi hemen hızlıca gitmemiz lazım. Neredeyiz biz? Neredeyiz? Heh. Hemen hızlıca gidelim. Bakın. Başı ağrıdı. Üzgünüm dayıcım. Gerçekten sana bu kadar sıkıntı yaşatmak bizim de istediğimiz bir şey değil ama bu sistemi sen kurmuşsun. Yapacak bir şey yok. Bu bir oyun nihayetinde. Aksi halde gerçek hayatta kimseye zarar vermiyoruz diye bir mesaj da iletmiş olalım. Evet. Şimdi buradan tekrar hep aynı şekilde gidiyoruz. Unutmayalım. Ekmek kızartma makinesinin üzerine yine atladık. Şemsiye yine elimizde. Bu sefer nereye gideceğiz? Bu sefer şu kısma gideceğiz. Toplar var görüyorsunuz. O topların olduğu yere gideceğiz. Bu topları dayıya fırlatmamız lazım. Dayıyı çökertmek için. Şimdi bu füzeyi daha önce çalıştırmasaydık bu topları fırlatmamızın bir anlamı kalmazdı. Çünkü hemen bu topların geleceğini duyuyor sanırım, fark ediyor ve ayağını çekiyor ama bize ayağının darbe alması gerekiyor. Yani bizim işimizi başarabilmemiz için. Bunu böyle ittire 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 buranın içine atıyoruz. Bu da bakın gidecek. Şimdi çarpacak. Ay, bacağına çarptı, düştü. Üzgünüm dediğim gibi gerçekten oyun bile olsa <laughs> birine zarar vermek iyi bir şey değil aslında. Öyle hissediyorum en azından ben. Bu topu da ilerletelim. Bunu da attık aşağı. Bakın izleyelim. İkinci ayağına çarpması lazım. Evet, şimdi tamamen çöktü gördüğünüz gibi. Şimdi şurada bir şey yapıyoruz mu? Yapıyoruz da. Ay hayır hayır hayır. Ay ben oraya gidemeyeceğim galiba. Dur bir gidebiliyor muyum yoksa? Heh. Şimdi ben burayı anlamadım. Daha önceden de yaptım ama şunun ucunda bir şey var. Fırlatalım bir bakalım. Fırlayınca ne olacak merak ediyorum.
Daha önceden de yaptım ama hiçbir şey fark etmedim. Sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi. Nereye gitti şimdi? Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ben. Ne oldu? Neyse. Tamam, şimdi aşağı inelim. Yukarıya çıkacağız yine. Yani bizim bıyıklı dayımızın, kaba dayımızın sırtındaki eve çıkmamız lazım. O evin içinde küçük bir çocuk var, onu korumamız lazım. Küçük çocuk dediğim de oyunu oynayan Nicky karakteri. Evet, onu gölge hayalet tarzı bir şey var. Ondan korumamız lazım. Hani oyunun 3. bölümün sonunda bir bodrum kısmı vardı. Oradaki gölge hayalet. Evet. Şimdi o şekilde oyunu sonlandıracağız zaten. Daha sonra da dur bakalım. Evet, şemsiyemizi aldık. Açtık şemsiyemizi ve sırtındaki eve doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi dayımız iyice çöktü. Evde iyi bir seviyede duruyor şu an. Bakalım kapıya doğru gidelim, girebilecek miyiz? Çünkü sallanıp durduğu için biraz zor oluyor. Şemsiyeyle de indiğimiz için bizim için de zor oluyor. Ben bunda çok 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 çok. Evet, evet, evet. Hayır, hayır, hayır. Heh, ay, vallahi oldu Allah'ım. Çok güzel. Çok güzel. İlk seferde oldu. Bu çok iyi. Şimdi içeri giriyoruz ve finaline başlıyoruz. Bu şekilde bir koridorda uyandık. Her yerde gazeteler gördüğünüz gibi. Burada iki tane çocuk resmi var. Bunlar ikisi de bizim dayımızın çocukları. Kayıp olduğunu bildiren ilanlar yapmış, yapıştırmış. Ama aslında kayıp değiller. Hikayeyi bilenler vardır aranızda. Biz nereye gidecektik? Buradan geldik. Devam ediyoruz. Biraz karanlık. Bir yer daha var. Sağ tarafa dönüyorduk bir yerden ama buradan. Şurada bir kapı var. Bu kapıya gireceğiz ama önce şuraya bir gidelim. Şurada bir o gölge hayaleti görüyoruz sanki. Bakın. Bizim dayımız orada ilan yapıştırıyor sanki. Bakın gölge hayalet orada. Ne yapıyor? Gölge hayalet orada. Ne yapıyor? Neyse biz şimdi girelim. Ve kapıdan içeri giriyoruz. Final bölümünün de finaline geldik. Evet. İşte gördüğünüz gibi. Burada kendi başına güzel güzel oynuyor.
Oyuncak arabalarıyla ve uçağıyla. Ama birazdan o gelecek. O gelecek ve bizim küçük Nicky korkudan kaçacak. Biz de onu korumaya çalışacağız. Bu bölümün amacı bu. Şu camın önüne gelecek. Şimdi bu cama doğru koşacak şimdi. Sonra onu görüp kaçacak. Evet, gördü. Hemen kaçıyor şu an. Yukarı doğru. Biz de ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Onun gideceği yerleri bildiğim için ben önden gidebilirim. Burada bir yerde duracak ama bakayım nerede. Ben de önüne geçip önünde duracağım. Bakın şimdi boyumuz aşağı yukarı aynı. Ay düştüm. Haydi bismillah. Niye düştüm? Güzel duruyordum yanında. Ne oldu ki şimdi? Neyse. Sıkıntı yok. Tekrar devam ederiz şimdi. Tekrar başladık. Düştüm az önce çünkü. Demek ki bir tık uzakta durdum. İyice dibinde durmalıyım sanırım. <laughs> Şimdi de yandı. <laughs> Ay, ayarı iyi yapamadım. Ayarı iyi yapamadığım için çocuğu koruyamadım. Çocuğu koruyamayınca da oyun tekrar baştan başladı. Her neyse. Şimdi yapacağım. <laughs> Azmetmek, vazgeçmemek gerek başarmak için. <laughs> Bir bakalım yapabilecek miyiz? Lütfen yapalım bu sefer. Heh, oldu. Bak bu sefer düşmedik. Seni kötü şey. Ne istiyorsun sen bu çocuktan? Şimdi çocuğun gideceği yerleri hızlıca size göstermiş olayım. Ben biliyorum çünkü nereye gideceğini. Siz de bu yolları takip ederek oynayabilirsiniz. Şimdi buraya koşacağız. Şuraya bir yere gelecek bu sefer de. Yine gidip önünde duralım. Biraz daha büyüdük. Hayır. Heh, koruduk. Çok şükür koruduk. Bir şey olmadı. Tamam. Giderek büyüyoruz bu arada biz. Küçülmüştük ya. Şu merdivenden yukarı çıkacağız. Evet. Şimdi buraya gelecek. Buraya gelmesi lazım. Gel kuzum, gel kuzum, gel. Korkma, koruyacağız seni. Korkma, tamam mı? Evet. Burada da koruduk. Şimdi buraya geçeceğiz ama eğilmemiz lazım. İyice büyüdüğümüz için zorlanarak gidiyoruz artık. Az kaldı. Birkaç yer kaldı. Buradan şöyle geçebildik mi? Evet. Şu aşağıya atlayacağız. Buraya gelecek şimdi küçük çocuk. Biz de burada hop. Evet, bekleyelim. Bekleyelim de nerede duruyordu? Çok gelme yavrum ya. Sen de duvarın dibine iyice geldin. Sonra ben düşüyorum bak.
Tamam. Burada da sıkıntı yok. Burada da bir şey olmadı. Koruduk. Şimdi yukarı çıkmam lazım. Yukarıya artık çok çok yavaş ilerleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi giderek kendi boyutumuza dönüyoruz. Burası son. Burada oyun bitecek. Çocuk buraya gelecek. Evet, şuraya gidelim iyice. Tamam. Evet. Şimdi biz bu gölgeyi yendik. Çocuğu kurtardık. Oyunu bitirdik. Şimdi karşımızda bir kapı var. Bu kapıdan çıkacağız ama arkamızda da dayımızın evi var. Bir gidip bakalım mı? Ben buraları oynarken bir hüzünleniyorum. Sanki hani bir dizinin sonuna gelirsiniz ya, ya da bir filmin. Böyle bir tuhaf hissedersiniz. Dayıcım, nasılsın? Ne oldu? Üzgün müsün? Bizden ayrıldığın için üzgün müsün? Üzülme. Diğer bölümlerde, diğer oyunlarda görüşeceğiz inşallah seninle dayıcım. Sağlıkla kal. Kendine iyi bak. İnsanlara zarar verme. Mutlu olmaya bak. Bu hayat kısa. Şimdi burada girdiğimiz an bakın nerede uyanacağız şimdi. Evet. Evet, uyandık. Hatırladınız mı burayı? Evet, burası 3. bölümde geldiğimiz evdi. Karşıda da dayımızın yıkılmış harap evi. Burası da harap olmuş zaten. Yani 3. bölüm ve 4. bölüm aslında bu çocuğun gördüğü rüyadan ibaretmiş. Burada uyanıyor. Bakın bu arabayla gelmiştik. Arkada anahtarı almıştık, hani içeri girmiştik. Hatırladınız mı? Evet. Bu şekilde oyunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha fazla video için abone olmayı ve like atmayı, yorumlarda güzel güzel tavsiyelerde bulunmayı unutmayalım. Sizin desteklerinizle daha büyük bir aile olacağız. Rosa World Game ailesi olacağız. TikTok'tan da takip edebilirsiniz bizi. Ben TikTok çok kullanmayı seven biri değilim aslında ama kanala destek amaçlı TikTok sayfası da açtık. Şimdi başka ne oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hello Neighbor'ı tekrar tekrar oynayabiliriz daha sonra. Ama bir süre ara verelim. Minecraft belki deneyebiliriz yine. Daha sonra ben yine Mini World denemeyi düşünüyorum. Mini World için ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize yazın. Brawl Stars istemiştiniz. Bir kere denedik. Sonra yine oynarız. Bakacağız işte sizin tepkilerinize, sizin isteklerinize göre şekil alacak kanalımızın içerikleri. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.